Bu arkadaşı uzun süredir ekipmanlarım arasına katmak istiyordum ama bir türlü fırsat olmamıştı. Şu ana kadar yapmış olduğum bütün çekimleri Sony kamera ve Sony lenslerle yaptım. Yani bu ikisi bütünleşince ortaya çok güzel işler çıkıyor. Şu anda envanterimde yetmiş iki yüz, yirmi dört yetmiş, on iki yirmi dörtte olmak üzere birçok G-Master lensim mevcut. Şu anda da envantere katmış olduğum seksen beş milimetre lensle Londra'ya gidip bir sokak fotoğrafçılığı gerçekleştirecek. Gerçekleştireceğiz. Lensin değerlendirmesini sizlere bırakıyorum. Çektiğim fotoğrafları görüp bu lensin ne kadar iyi olup olmadığına siz kendiniz karar verebilirsiniz ve yorumlarda da bırakmayı unutmayın. Hazırsanız uçağı kaçırmayalım. Kankiler, Kira'nın arkadaşının evine geldik şu anda. Kira ile annesini buraya bırakacağız. Beni de arkadaşının erkek arkadaşı Londra'ya götürecek. Orada bir...
That's what is needed.
Hi Tash, you alright?
So hello, how are you?
Hi Maya, you okay? She still doesn't like me.
Oh, you got a drone?
Go on, man.
No, they fly it.
Waiting for you. You wanna fly?
No, I'll crash it.
Ah, nah.
I'm not good at shit.
<laughs> Where are you going?
I was gonna get some socks out the car. <laughs>
Okay. Alvin beni yaklaşık yarım saat kırk beş dakikadır bekletiyor. Şortunun şu anda kurumasını bekliyoruz çamaşır makinesinde. Ee, beni London'a götürecek arkadaş bu.
I want.
What? Yeah, you're not gonna understand anything I say, but cheers man.
I want.
Cheers for taking me, yeah.
What you do it, you know?
Yeah, exactly. Oh, my legs, man. Evet, böyle arka sokaklardan bir tanesine park ettik şimdi. Alvin.
Yeah.
Uh, no, I showed your plate number. Piccadilly Circle'a geldik.
seksen beş milimimiz burada. R dördümüz burada. Felaket fotoğraflar çekeceğime inanıyorum. Alvin ne kadar dayanır bilmiyorum. Onun dayandığı kadar fotoğraf çekeceğim burada. Başlayacağımız yer Chinatown olacak. Ee, Çin Mahallesi. Şimdi kameramızı çıkartıp Yeah man, let's go. So while we are walking, I'm gonna take people anyway. So don't be don't be bothered with me so much. Like this. Pictures, I want something like that.
Yeah, yeah, that's it.
Oh, that girl is good. That man looks good there.
Skip if you want. Do you think that cultures are becoming increasingly westernized? Yeah, you do.
Chinatown böyle birkaç caddesi olan Çin yemekleri vesaire satan mekan. Güzel bir yer. Buradan geçtik. Şimdi yürümeye devam edeceğiz. Neresi olursa. Ah. Nothing. I'm just I'm just enjoy. If I get, I couldn't get the, like a killer shot yet, but the pictures are gonna come out nice.
Yeah.
Thank you. Yeah, man, I'm looking for pictures.
Yeah.
Something interesting, you know? So no.
Loads of different people around.
There, there is, yeah.
Yeah, loads, bro.
Kardeşler, makineyi şu anda crop moduna aldım. Ee, daha yakın çekim yapabilmek için.
Like there, every like, a lot of people are interesting people.
Yeah.
A lot more.
If I learn around here with you, then when I come next time, if I'm on my own or something, yeah, exactly.
Yeah. You know where you're going.
For okay, let, let's see if I can get this.
Oh man, they look good as well. Şu frame'i böyle çiçeklerle, böceklerle doldurursanız fotoğraflarınız daha iyi çıkacaktır tabii. Şöyle baktığınız zaman gayet güzel duruyor. Woo, they are flying.
Oh, bro.
I think they have to, yeah.
Police in London.
Yeah.
Don't waste time.
What is it? Şu iki şey. Hadi bakalım. Thank you, mate.
What, it's a statue?
I don't know.
Oh, I don't know. I can't find her.
Okay.
Right here, you're just gonna see loads of different people.
Nice. They're loud though.
Yeah, very loud.
They're loud.
And then straight and you see Big Ben.
Look at that way. And you can hold your hands like that. Looking at that.
There you go.
Nice, man. I'll show yours to you later. Oh.
Oh yeah, that's
Oh.
That's that would be a nice one.
We're passing.
Yeah, they should be turning to me, but... Evet abi, bütün çekimi seksen beş ile yapacağım. Çünkü muhtemelen en iyi görüntüyü alabileceğim lens bu şu anda yanımdaki. Ve daha yeni bir lens olduğu için benim için yaklaşık bir haftadır falan kullanıyorum. O yüzden tadını çıkartmaya çalışıyorum. Bir de bu tarz sokak fotoğrafçılığında biliyorsunuz seksen beş milim gayet iş görüyor. Biz de iş görüyor mu görmüyor mu bakacağız. Daha şu ana kadar aslında böyle çok e, mükemmel fotoğraflar çekemedim. Çünkü yeni yeni e, mekana alışmaya çalışıyorum, ne yalan söyleyeyim. Bir de insanların ne tepki vereceğini bilmediğim için onları çektiğim zaman e, biraz daha böyle ağırdan almaya çalışıyorum şu anda ama birazdan açılacağız. Kanka şurada bir protesto daha var Ukrayna Savaşı ile alakalı. Oradan da gidip bir şeyler alabilsem.
Thank you, Anya. Thank you for expanding your uh, experience in the morning. But many of those in Ukraine cannot do so. Just want to remind you all that the six million people were displaced in Ukraine. And I will remind you also that more than eight million people had to flee Ukraine abroad. Those people had to leave everything behind themselves. All they taken with them, it's a little suitcase that probably didn't have anything inside or had only little inside.
Oh, nice. Ah be kardeşim ya. Ronaldo. Look, she looks nice. Oh, that, that's it.
Did you get it?
That's it. No, I didn't get you, mate. Do you want me to?
Okay, use that in the sunshine.
Stay there, stay there. I'll take your picture, yeah?
Ready, wait for the sunshine.
No, no, wait, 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 wait. Oh, nice. Look at me now. Look at me. Stay there. Oh, sorry, mate. Wait, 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 wait. Nice. Cheers, mate.
Mate, who bought you that hat?
Oi.
I can perfect.
Take care, man.
Excuse me, my, my teeth look like shit.
Yeah, that's okay. That's okay.
Don't, don't, you're gonna snap your, that gold chain.
No, sorry, mate.
No, you're gonna snap it off if you don't.
Ah, yeah, yeah, yeah. I know, I know, I know. No, that's okay. That's okay. It's all my camera. Cheers, mate. Yeah. All right, take care. Birkaç tane daha çekiyorlar.
Kanka Big Ben'e geldik şu anda. Şöyle şu ileride birkaç tane Reels çekmek istiyorum. Onun dışında başka bir isteğim yok.
You gotta take your train.
Easy. Nice, man.
I like it. You wanna go? Where you wanna go? To the bridge?
Huh?
You wanna go to the bridge?
Yeah, man. If I just wanna do one thing in the bridge, that's all I want.
Okay, all right, cool. Let's go. That was a nice one.
Dance, you know what? I use this song for every wedding video.
Oh yeah, I see that actually.
<laughs>
I see what you put your thing.
You can just have a chill here if you want.
Yeah, let's chill out. Let's chill out, bro.
Oh, it looks clean.
Ah, yeah, it's very clean. Disgusting the water. This I don't know why it's so dirty.
<laughs> The way you say that is disgusting. Wait. Yeah man, nice. Nice. Şu binalarla aynı seviyeye getirebilirsem. Oo, çok iyi. Hatta şuradan yansıma o kadar güneşli ki ekranı göremiyorum. Vizörden de bakmak istemiyorum. Bu sefer siz ne çektiğimi göremeyeceksiniz. Kardeşler şu an Big Ben bölgesinden ayrılıyoruz.
You this way.
What?
Let me take one of you this way because I like.
Yeah, sure. Sure man.
Yeah, it's gonna be good.
Alvin'e de kamera verdim. <laughs> O da fotoğrafçı oldu şu anda. I'm saying he's a photographer at the moment. Aa, burada sokak sanatçıları var. Nice.
Thank you, mate. You are the big Ben. That was that was a bit aggressive. <laughs> If you are not a big Ben, why you playing under the Big Ben, you know? I would just delete his picture. But I got a nice picture. I won't, I won't f***ing delete it. <laughs> Kanka trene şu anda nasıl bineceğiz? Direkt kredi kartını basınca oraya biniyormuşsun. Hadi bir deneyelim. Okay man. Oh fuck, look at that.
Got loads of
Look at that picture. <laughs>
Loads of pictures. Yeah, so just tap your card.
Şu amcamın da fotoğrafını çekmek istiyorum ama amcam kızar mı, kızmaz mı? Bilmiyorum. Şu crop sensörden bir çıkalım.
Mind the gap between the train and the platform. Train and the platform.
Is this where we get?
Yeah.
Giden bir kişi. Bro, you go in and looking up behind, okay?
Go on, behind.
Yeah, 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 man. Oh, it's good, man. Nice. I'm gonna look like I'm taking you, but I'm, I'm actually taking somebody else.
Oh. What is this place called?
Green Park.
Queen Park.
Green Park.
Evet beyler, şu an Queen Park'a geldik. Kraliçe Parkı. Burada aslında arabaların olduğu yere gitmeye çalışıyoruz şu anda. Bayağı bir geldi. Bakayım lan, lensim mensimi çalmasınlar. Yok, sıkıntı yok. Tamam, şimdi şuradan yukarıya doğru çıkacağız. Böyle güzel Ferrari'ler Merrari'ler bulabilirsek güzel olur bizim için. Tamam. Ayarlarımızı geri değiştiriyoruz. Çünkü metrodan çıktık. I S O elli, shutter speed üç yüz yirmi. Oh, it looks good though. Okay.
Take a picture here.
No, no, no.
Ah, look, car.
Oh, look at that, look at that. Look at that bitching car. Şimdi birazcık daha gelirse bana doğru. Hadi be oğlum. Hadi be oğlum. Sorry. Aa, çok iyi fotoğraftı. Bak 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 bak, polisler molisler bilmem neler. Alvin de karşıda beni bekliyor şu anda, fotoğraf için durdu.
No, after the second taste, I'm definitely gonna quit.
Şu amcamın gayet güzel. Gayet güzel. Nice. How long has it been? Two hours.
Two hours, yeah.
Time passing quick, man. Time is passing quick. Oh, okay. Kanka burada güzel bir tane Rolls Royce bulduk. Yeah man, that's what I'm... Oh. It's with the telefon kulübesiyle tam böyle İngiltere'nin simgesi vesaire. Bir de şöyle telefonu netleyip. Yani fena değil ama güzel de değil öyle. Şu Mercedes'ten şöyle bir yani.
Oh. Güzel. Yok ya, mağazada olunca aynı hissiyatı vermiyor.
Usually, yeah, there's loads of like nice cars just parked outside here.
Yeah. We're not lucky at the moment.
Yeah, not if you're not like.
That's okay, man. I'm, like, doesn't matter.
Sometimes you come to London, bro, this car.
How's the Mercedes? Kardeşim retro yapalım biraz. Yeah. Çok da aslında hava konusunda şanslı değilim. Eğer yağmur yağıyor olsaydı e, asıl amacım oydu. Böyle bir sürü reflection, yansıma görüntüsü almayı planlıyordum. Yağmur yağmıyor. Böyle güneş kesitleri olsaydı o şekilde birkaç fotoğraf çekmeyi planlıyordum. O da yok. Şu an e, ne bulursak onu çekiyoruz. Crop'a alalım sensörümüzü. What is this, man? It looks like a Mercedes, but
Mercedes Brabus. Fast that car, very fast. Look at that, look.
no. Oh, looking good, man.
Yeah.
Yeah.
Good here, innit?
<laughs> Yeah. Yaklaşık iki saattir falan durmadan yürüyoruz. Dediğim gibi ilk defa e, İngiltere Londra'nın şehir merkezinde böyle bir çekim yaptım. Şimdi de Alvin'le geldiğim için Alvin de bayağı yoruldu. O yüzden çok fazla şurada durayım burada durayım yapamadım. Gene de çok eğlendiğim bir çekim oldu. Çünkü böyle çıkıp da random yaptığım çekimler her zaman çok hoşuma gidiyor. Şimdi tekrardan en başta başladığımız Piccadilly Street'e, Piccadilly Circle'ı ne?
Yeah.
Piccadilly Circle'a geri gideceğiz. Ben editçi Gökhan ve saat sabahın şu an üç buçuk saatim yok bu arada. Bu videonun editini yaparken fark ettim ki video yaklaşık bir saate kadar uzayacak. Çekmiş olduğum çok daha fazla güzel fotoğraf var. Tabii ki bu videonun asıl amacı şu seksen beş milimimizle güzel bir sokak fotoğrafçılığı yapmaktı. Daha önce denemediğim bir lensti ve bu lensi denedikten sonra ileriki zamanlarda da kullanacağımı, özellikle sokak fotoğrafçılığında ve düğün fotoğrafçılığında çok fazla işime yarayacağını siz de zaten fotoğraflara bakarak anlayabiliyorsunuzdur. Bir sonraki videoyu da kaçırmamanızı öneriyorum. Zaten bu kadar izlediysen muhtemelen bir sonraki videoyu da kaçırmazsın diye tahmin ediyorum. Şimdilik benden bu kadar. Ben Gokhan Karakas. Hoşça kalın. Bye.
Yeah, I got that, man. <laughs>